Ordu Üniversitesi Ulubey Meslek Yüksekokulu Ulubey ve Yüksekokul konulu bilgilendirme toplantısı düzenledi. Toplantıya Ulubey Kaymakamı Halil Berk, Ordu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Haluk Kefelioğlu, Ulubey Belediye Başkanı Akif Atlı, Ulubey Meslek Yüksekokulu Müdürü Doçent Doktor Öznur Ergen Akçin, İl Genel Meclisi üyeleri, muhtarlar ve öğrenciler katıldı. Toplantının açılış konuşmasını Doçent Doktor Öznur Ergen Akçin yaptı ve Yüksekokul hakkında bilgi verdi.
De yakından takip ettiği gibi Meslek Yüksekokulumuzun iki bin sekiz yılında kurulma izni çıkmıştır. iki bin dokuz yılında mevcut binalarımızın bize devredilmesiyle beraber resmen açılan yüksekokulumuz iki bin on iki bin on bir eğitim öğretim yılından itibaren elli dört öğrenciyle eğitimine başlamıştır. Yaklaşık bir yılı süren onarım çalışmaları sonucunda biraz sonra sunuda göreceğiniz gibi ya da daha sonra gezme imkanı da bulabileceksiniz. Yüksekokulumuz hem Ulubey ilçesine hem de Ordu Üniversitesi'ne yakışır bir kurum haline gelmiştir.
Akçin'in ardından Ulubey Belediye Başkanı Akif Atlı söz aldı.
Değerli arkadaşlar, ilçemizde yıllardır bir nüfus azalması sorunu yaşamaktaydık. Bu tüm halkımızca malum. Abartılmış dokuz bin civarlarındaki nüfusumuz beş bin civarlarına düştü. Bizi bu kara kara düşündürmeye başladı. Bu sorunu ortadan kaldırmak için farklı projeler düşünmüş ancak sonuç alamamış, alamadık. İlçemizde Ordu Üniversitesi'nin kurulması bizim için bir umut ışığı olmuştu. Ve bu nedenle ilçemizde kazandıracağımız bir yüksek okul ile sorunun üstesinden gelebileceğimizi düşündük. Bu anlamda şahsım ilçe kaymakamımız Turan Çuhadar Beyefendi ve ilçemizde daha önce kurulan Yüksekokul Derneği'nin başkan ve yöneticileriyle birlikte ilçemize bir yüksekokul kazandırmak için teşebbüse
Başkan Atlı'nın ardındansa Ordu Üniversitesi Rektörü Haluk Kefelioğlu Yüksekokul'la ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Ki önemli iki tane laboratuvar oluşturmamız. İşte binanın onarımı falan derken buraya gelirken de sormuştum arkadaşlara ne yapmışız bana bir rapor verin diye. E, binanın iç döşemeli harcamalarına üniversite olarak beş yüz otuz milyar gibi bir harcama yapmışız. Binanın onarımı için de üç yüz elli milyar gibi bir harcama yapmışız. Yani toplamda e, bir trilyona yakın, dokuz yüz milyara yakın buraya bir harcama yapmışız ama gerçekten hem Ulubey'e hem Ordu Üniversitesi'ne güzel bir eğitim yuvası kazandırmışız. Bundan sonra da bu işlevleri yapacağız. Tabii ki biz üniversite olarak elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Çünkü burada bizim evlatlarımız okuyor, çocuklarımız okuyor. Onlara en iyi eğitimi vermek, onları buradan donanımlı birer fert olarak çalışma hayatına aktarmak bizim görevimiz. Başkanımızın da söylediği gibi size de çok görev düşüyor. Öncelikle bunları Arkadaşlarımızı, öğrencilerimizi kendi çocuklarınız gibi kucaklamak zorundasınız.
Toplantıda son olarak Ulubey Kaymakamı Halil Berk söz aldı.
Tabii Ulubey'e genel olarak baktığımızda başkanımızın söylediği gibi nüfus kaybeden ilçe konumundayız ve özellikle kışın burada kalan nüfusta gözüken kişilerin de Ordu'ya veya diğer illere göçtüğünü rahatlıkla söyleyebiliriz. Ancak bu bizim moralimizi kesinlikle bozmaması gerekiyor. Ulubey'de çalışan ve Ulubey'de yaşayan olarak biz bunu nasıl avantaja dönüştürebiliriz? Onun için beyin fırtınası yapmamız gerekiyor. Tabii Ulubey'deki göçün en büyük sebebi Ordu'ya yakın olmamız. yirmi kilometre gibi bir mesafenin olması ve ulaşımın da hızla gelişmesinden dolayı Ordu'ya göç hızla <coughs> artmakta. Ancak
Toplantının ardından katılımcılar Ulubey Meslek Yüksekokulu'nu gezme fırsatı buldular.
Yoksa gezen yok mu?